Merhaba Kürtler, merhaba Kürdistanlılar. Kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Belki tipim çok müsait değil. Yeni işten geldim, biraz yorgunum. Ama bu konu hakkında da sessiz kalmak istemedim. Uzun bir zamandır video çekmiyorum. Buralarda yokum. Ama yokken <laughs> yaşanan şeyleri gördüğüm zaman gerçekten insanın üzülmemesi elde değildir. Kürtler yine yanlış siyaset yapıyor. Tarihte yaptığı gibi, sürekli yaptığı gibi gene yanlış siyasetin arkasına düşmüşler. Bizim dört düşmanımız dört büyük ülke olarak, yani dört büyük ülke Suriye, Türkiye, İran, Irak. Bunlar varken beşinci düşman kendimize yaratmak istememizin anlamını herhangi bir şekilde anlamıyorum. Birbirimize bile gene düşman olmak istiyoruz. Bu mu siyaset? Ülkeler neler yapıyor? Biz hala birbirimize düşmanlık yapmaya çalışıyoruz. Ben YouTube'da bunu fark ettim. Bu mesele izleme getirdiği için, <coughs> takipçi getirebildiği için bizim sevgili YouTuber'larımız bunun arkasını bırakmıyor. Bunun arkasına düşmüşler. Birisi çıkıp hain PKK yazıyor. Birisi çıkıp hain Barzani aşireti, hain Mesut Barzani, birisi çıkıp hain Sayın Abdullah Öcalan diyor. İzleyici getiriyor bu. Onlara ekmek parasını getiriyor. Para getiriyor onlara. Ne kadar halalsa kardeşi kardeşe kırdırarak, kardeşi kardeşe düşman ederek ne kadar bu insanların Kürdistan sever olduklarını artık siz düşünün gerçekten. Biz Kürt milleti olarak gerçekten bunu demiyordum aslında ben ama artık bunu diyebilmemiz de gerekiyor. Cahil kalmış bir milletiz. Cehalet içinde yüzen bir milletiz. Okumuyoruz. Okumaktan uzak, uzak duruyoruz. Ben de birisiyim onlardan. Çünkü okusaydık bunu bilirdik. Bunu anlardık. Önümüzde olan hangi partiye ait olursa olsun fark etmez. O da benim kardeşimdir. Düşüncesi benimle aynı olmayabilir. Ama ben kardeşime kurşun sıkmam. Zaten dört büyük düşmanım varken ben gidip kardeşimin elini tutardım. Bunu bilirdik. Ama YouTube'da işte herkes para arkasında koştuğu için, herkes para köleği olduğu için <coughs> takipçi böyle sürekli çok izleneyim, böyle çok kişi beni izlesin. <coughs> Milletimiz bu düşüncede olduğu için işte kalkıp böyle berbat bir şekilde, iğrenç bir şekilde Kürdü Kürde düşman etmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar, bugün biz Kürtler olarak birbirimize kurşun sıkarsak nasıl bir felakete gideriz biliyor musunuz? Zaten yok olmaya az kalmış bir milletiz.
%100 yok oluruz. Kürtler birbirine kurşun sıkarsa. Şu an bunun vakti hiç değil. Bu oyuna düşmeyin. Bu hamasete düşmeyin. Kürtler Kürt'e düşmanlık yapmaması gerekiyor. Biz maalesef diyorum, Kürt olmaktan daha çok partizanız. Parti neyse odur. Parti Kürtlükten, Kürt milletinden daha önemli. A partisi ya da B partisi. Biz böyle bakıyoruz. Bu düşünceyle ülke kuramayız. Kürdistan'ı kuramayız. Düşüncemiz birinci sırada topraklarımız olsun, çocuklarımız olsun. Partiler olabilir, destekleyebilirsiniz. Ama partileri Kürdistan'dan daha çok önemli tutmayın. Daha üstün tutmayın. Kürdistan'dan daha üstün olan hiçbir şey yok. Kürdistan sonra partiler. Çocuklarımız sonra partiler. Daha başında çocuklarımız, bizim çocuklarımız. Türkiye devleti uçaklarla bomba üstlerine yağdırırken biz kalkıp hala Kürt Kürt'te nasıl kurşun sıkar bunu arıyoruz. Medyalarımız kalkıp bunu söyleyemiyor. Bu Kürt YouTuber'larımız bunu söyleyemiyor. Kalkıp demiyorlar Türkiye, lanet Türkiye, siz nasıl bunu yaparsınız ya da kalkıp Türkiye'ye eleştiremiyorlar, Türkiye'ye saldıramıyorlar. Kalkıp Barzaniler neler yaptı? Şimdi birbirimizi kandırmayalım. Barzani, yani Erdoğan, Türkiye devleti Barzani'yi gözlerinde bile göremiyorlar. Gerçekçi olalım. Gerçekçi olalım. Bugün Türkiye güçlü bir devlet. Türkiye devleti ta Ukrayna'ya kadar bir şeyler yapıyor. Ta Libya'ya kadar milis askerler gönderiyor. Bugün dünyada gelişen siyaset önünde biz kendimizi geliştiremiyoruz. Dünya siyaseti o kadar, yani düşmanlarımızın siyaseti o kadar ilerlemiş ki biz hala saçma bir şekilde Kürdü nasıl Kürt'e kırdırırız bunun peşinde düşmüşüz. Hala PDK, PKK, A partisi, B partisi birbirine nasıl kurşun sıkar bunun peşindeyiz. Herhangi bir şey hakkında konuştuğumuz zaman direkt öbür taraftan oluyoruz. Mesele taraf meselesi değil. Mesele bugün Kürt Kürt'e kurşun sıkmasın. Bunun vaktinin olmadığını üst üste söylüyoruz. Üst üste. Ama bunu söylediğimiz zaman tarafsınız diyorlar. Abi ne tarafı ya? Ne tarafı? Bugün gene diyorum dağ başında çocuklarımız bomba altında, biz kalkıp saçma bir konu hakkında konuşuyoruz. Çok saçma ya. Çocuklarımızın cesedini bile yakıyorlar bombalarla. Biz ne hakkında konuşuyoruz? Onları dil üstüne getirmek yerine kalkıp bilmiyorum yani ne konu hakkında konuşuyoruz. Şimdi Türkiye'nin imzaladığı bir belge var Irak devletiyle ve Suriye devletiyle. Bu belge Kürdistan'la <laughs> imzalanmamış. Çünkü Türkiye devleti Kürdistan'ı bir ülke olarak görmüyor ki yani. Görmüyor. Bugün Barzani aşireti ya da Kürdistan, Başur Kürdistan'ı Türkiye'ye izin verse ya da vermese, lütfen bir saniye düşünün. Bir şey değiştireceğine inanıyor musunuz? Yani Türkiye devleti Başur Kürdistan'ın gözle gördüğüne inanıyor musunuz? Bugün ya Sayın Mesut Barzani çıksın dese Türkiye yapma bunu. Yani Türkiye duracak mı? Saçma bir şekilde düşünmeyin ya. Biraz akıllı olun ya. Rojava'da Türkiye'nin neler yaptığını gördük. Afrin'e girdiği zaman Rojava yönetimi ne yapabildi? Ne yapabildi? Biz Kürtler olarak bazen bu biraz özgürleşmiş, biraz özgür olabilmiş parçalarımızdan çok şey bekliyoruz. Başur'dan çok şey bekliyoruz. Rojava'dan çok şey bekliyoruz. Kürdistan'ın en büyük parçası olan Bakur bunu bilmesi gerekiyor. Rojava Bakur için çok bir şey yapamaz. Başur Bakur için çok bir şey yapamaz. Bakur için ancak Bakurlular bir şey yapabilir. Evet, Rojava yardımcı olabilir ama Rojava gelip Bakurluları kurtaramaz. Çünkü biliyoruz Rojava'nın gücü de belli, Başur'un gücü de belli. Ve Türkiye'nin gücü de belli. Türkiye'nin inkar edemeyeceğimiz şimdilik bir gücü var. Ta Libya'ya kadar asker gönderiyor. Katar'a kadar paralı asker gönderiyor. Oraları parayla koruma altına alıyor. Yani ne diyeyim? Kürdü Kürt'e düşürmeyin. Kürdü Kürt'e düşman etmeyin. Kürt kurşunuyla bir Kürt ölmesin. Ölmesin. Bunun hesabını tarih önünde nasıl vereceksiniz? Kürt çocuklarına bunun hesabını nasıl vereceksiniz? Ama bizim bu YouTube'da bulunan Kürt YouTuber'ların az para kazanması için Kürdün Kürt'e düşürmeye çalışmalarını gerçekten anlayamıyorum. Gerçekten. 7/24 Kürdistan'da bulunan büyük bir aşireti hedef olarak göstererek, hedef göstererek nasıl bir şey yapmaya çalıştıklarını anlayamıyorum. Amaçları burada ne olduğunu anlayamıyorum.
200 binlik ya da 100 binlik bir aşireti, 100 bin Kürt, 200 bin Kürdü hedef olarak göstererek, hedef göstererek ne yapmaya çalıştıklarını ben gerçekten anlayamıyorum. Bu mu siyaset? Bu mu Kürdistan sevgisi? Bu mu çocuklarımızın sevgisi? Bu mu şu anda dağ başlarında Türkiye'nin saldırısının altında kalan çocuklarımızın sevgisi? Böyle mi o çocuklarımızı koruyoruz? Yazıklar olsun bize. Bir daha Kürt siyaseti burada böyle kalırsa hep kaybeden taraf olacağız. Hep o ölen taraf olacağız. Bu videom bu kadardı. Ben biliyorum şimdi belki bu video o kadar ses getiremeyecek. Çünkü bizim milletimiz alışmış. Videonun ismi Hain Barzani ya da Hain PKK ya da işte bilmiyorum, sürekli birbirimize düşmanlık yapma sevgisi var. Birisi çıkıp bunu dediği zaman birbirinize kurşun sıkmayın, bunun vakti hiç değil dediği zaman o da hain oluyor. Kürt Kürdü öldürmesin dediği zaman o da hain oluyor. <laughs> Pibinum xêr û xweşî en iyisi. Kaderê Kurda bîmirine. Bes bira hev bikuşin.